Herkese merhaba. Hayatınızın bugününe hoş geldiniz. Evet, bugün böyle başlamak istedim. Ee, evet, hayatınızda e, nelerden memnunsunuz, nelerden memnun değilsiniz? Ee, bunların hepsi, e, memnun olmadığınız şeyler aslında hepsi bir program. Ee, beyin programı, dolayısıyla bunları değiştirmeniz mümkün. Ama siz bunun farkında mısınız? Bunu hatırlatmak istedim size. Dolayısıyla eğer siz de memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isterseniz hayatınızda, e, o zaman e, bu enerji tekniklerini uygulayabilirsiniz. E, evet, e, değişik teknikler var. E, dolayısıyla e, hangisini seçerseniz onunla ilerleyebilirsiniz. Ama bugün biraz e, zaman çizgileri ve e, evrenler hakkında bahsetmek istiyorum. Burada ne yapıyoruz? Burada değişik zamanlara ait programları değiştiriyoruz. Çünkü bazen bazı kişilerde çok katılaşmış programlar oluyor. Dolayısıyla bazen birkaç defa çalışıyoruz aynı program üstünde ama hala bir değişim olmazsa o zaman daha derine inmemiz gerekiyor ve bu derindeki programları değiştiriyoruz ve yerine yenilerini koyuyoruz. O zaman hayatımızı dönüştürüyoruz. Hiçbir şeyde sıkışıp kalmanız gerekmiyor. Sadece yapmanız gereken şey seçim. Bu değişimleri seçmek, bu teknikleri kullanmak, sonra da ortaya çıkan değişimleri seyretmek. Yani hayatınızı bir film gibi düşünebilirsiniz. Bu filmden memnun musunuz? Ne kadar memnunsunuz? Ne kadar değilsiniz? Onları biraz analiz edip neleri değiştirmek isterdiniz? Ve birçok kişinin zihninde bu değişim mümkün değil. Dolayısıyla bu konu da bizi aslında bu olaylarda, durumlarda kilitliyor. Ve inanmıyoruz, kendimize inanmıyoruz, hayatımıza inanmıyoruz, geleceğimize inanmıyoruz. Korkularımız olabiliyor, bazı şeyleri yapmakla ilgili çekincelerimiz oluyor. Kültürel düşünceler araya giriyor. Ondan sonra birçok faktör araya giriyor. Belki yetiştirilmiş şeklimiz araya giriyor. Ondan sonra ve sürekli kendimizi geri çekiyoruz, geri çekiyoruz, durduruyoruz, ifadeyi engelliyoruz. Birçok konuda bunu yapabiliyoruz. Sizin hayatınızda böyle durumlar var mı? Sizin hayatınız ne kadar akış içinde devam ediyor? Akışınızda nelerle karşılaşıyorsunuz? Her şey istediğiniz gibi, istediğiniz hızda gerçekleşiyor mu? Aslında önemli olan şeylerden bir tanesi de bu. Bazen çünkü işte doğru zaman değil, doğru yer değil, doğru kişi değil, birçok bahanemiz var, bahane üstüne bahanemiz var ve E, olabilecek e, hızda gidebilecek bir şeyi de yavaşlatabiliyoruz. E, ve e, tabii ki burada işte dünyadan olsun, ülkemizde olsun bunları yavaşlatacak durumlar var. E, ancak biz bunları değiştirebiliriz. Bireysel olarak bunları değiştirebiliriz. Hatta bütüne katkı olmak için bireysel olarak da buna başlayabiliriz. Birçok kişi diyor ki işte bu dünya değişmez, işte bu durum değişmez, bu ülkenin hali değişmez. Aslında bu doğru değil. Her bir kişi bireysel olarak zihnini değiştirdiğinde o zaman bütüne büyük bir katkısı oluyor. Ee, ve e, ancak e, siz bunu ilk olarak kendinizde e, fark etmeniz gerekiyor. E, bu değişimin mümkün olduğunu e, e, algılamanız gerekiyor. Ve bu e, adımı atmanız için neler mümkün diyoruz. Çünkü herkes bunu seçecek diye bir şey yok. Eğer bu seçimleri yaparsanız o zaman hem kendi hayatınızda değişimler e, şey yapıp e, gerçekleştirip hem de e, bütüne de büyük bir katkımız e, olabilir. E, siz hayatınızda nelerden memnunsunuz, nelerden memnun değilsiniz? E, dolayısıyla eğer e, değiştirmek istediğiniz şeyler varsa o zaman e, bana ulaşabilirsiniz. E, bu e, zaman çizgileri ve e, evrenler e, çalışmasında bu bireysel bir çalışma oluyor. Çok derin köklere inip buradaki e, ne durum varsa e, değiştirmek istediğiniz bunları dönüştürüyoruz. Kutsal aktivasyonlarla bunu yapıyoruz. E, kutsal aktivasyonlar öğrenmiş olmanız gerekmiyor seanslara katılmak için. E, ama eğer seçerseniz bu çok e, derin bir teknik, çok e, özgürleştirici bir teknik. Dolayısıyla bunun e, uygulayıcılık seminerini alabilirsiniz. Burada otuz aktivasyona e, öğreniyorsunuz kendinizde ve başkalarında da ve istediğiniz durumlar üstüne e, bunu uygulayabiliyorsunuz. Ama e, bu dediğim çalışmada e, zaman çizgileri ve evrenler çalışmasına bir tık kutsal, normal yaptığımız kutsal aktivasyonlarından biraz daha farklı bir şekilde bir çalışma yapıyoruz. Daha derine iniyoruz ve daha, daha detaya iniyoruz ve orada gerçekten çok ciddi bir dönüşüm oluyor. Ve sonra hayatınızın filmini yeni bir senaryoyla değiştirebilirsiniz. Evet, sizin için neler mümkün diyorum. Eğer bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz varsa bana her zaman ulaşabilirsiniz ve bu konuda bireysel çalışma alabilirsiniz. Hiçbir zaman hiçbir şey için başlamak için geç değil.
E, zaman ne olursa olsun başlayabilirsiniz. E, yeter ki istek olsun. E, ondan sonra e, her konuda başlangıçlar yapabilirsiniz. Bugün yeni bir başlangıç yapmanız için neler mümkün? E, ve bugün hangi konuda başlangıç yapsaydınız size ve hayatınıza katkı olurdu? E, bunun için neler mümkün diyorum ve çok keyifli bir gün ve bir hafta diliyorum hepinize. E, ve kapatıyorum yayını. Görüşmek üzere. Bay bay.